Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkesin evde kalması gerektiği bu günlerde ben de durumu fırsata çevirerek yeni tarifler denemeye çalışıyorum. Uzun süredir aklımda olan ama evde kalamadığım için deneyemediğim tarifler. Bugün panna cotta yapacağım. Yaparken bunu sizlere de çekmek istedim. Belki siz de evde farklı tarifler denemek istiyorsunuzdur. Sizlere de fikir olur diye paylaşmak istedim. Hadi o zaman hep birlikte panna cotta yapalım. Öncelikli olarak malzemeleri sayayım ben size. dört yüz milim krema, iki yüz milim soğuk süt. Bu zaten küçük paket süt, o yüzden bu bardağı aldım. Ee, yarım su bardağı toz şeker ve jelatin üç yaprak. Bende yaprak jelatin var. Bu helal arkadaşlar bu arada. Hani onu belirteyim çünkü jelatin genelde domuz eti, e, domuz ürünü gibi düşünülüyor. O yüzden bu tatlıya karşı biraz ön yargı var. Bu helal bir jelatin arkadaşlar. Ve bir pakette vanilya. Sosu için de ben çilek sos yapmak istiyorum. Normalde ahududu böğürtlen sos falan da yapılıyor ama ben çileği daha çok sevdiğim için çilek sos yapacağım. Onun için de bir su bardağı çilek, bir tatlı kaşığı buğday nişastası ve yarım ve bir çay bardağı su kullanacağım. Öncelikle paketten üç adet yaprak jelatin çıkaracağım ve bunlar soğuk suda kasenin içerisinde beş dakika bekleyerek çözülecek. Çünkü tatlıya kıvamı bu jelatin veriyor arkadaşlar. Bu önemli. Yaprak jelatinler böyle bu arada. Şöyle şu kaseme atıyorum üç yaprak olarak ve üç. Şimdi bunun üstüne soğuk suyu ekleyip beş dakika çözülmesini bekleyeceğim. üç yaprak jelatini kabıma koydum arkadaşlar. Üstünü geçecek kadar su ekleyeceğim şimdi. Ve bunlar bu soğuk suyla beraber daha böyle işlenebilir kıvama gelecek, yumuşayacak. Bunu böyle beş dakika bekletmem gerekiyor. Jelatinler çözülürken sütümü bir su bardağı, toz şekerimi ve kremaları iki paket dört yüz milim tencereme alacağım arkadaşlar. Kremalarımı açtım da geldim vakit kaybı olmasın diye. Şimdi iki paket kremamı da ekliyorum. Vanilya çubuğum olmadığı için ben normal bildiğimiz vanilya kullanacağım. Doktor Oetker'in vanilyasını. Bunu da ekledikten sonra iyice karıştırıp karışımımı ocağa alacağım. Bu arada jelatinlerim hala suyun içinde çözülmeye devam ediyor.
Krema bayağı kıvamlı. O yüzden ben bütün hepsi birbiriyle iç içe girene kadar, tamamen karışana kadar ocağa koymadan karıştırıyorum arkadaşlar. Yani ocağa daha homojen bir karışım koymuş oluyorum böylelikle. O yüzden şöyle bir iki üç dakika karıştırmanızı öneririm. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra tatlımı ocağıma alıyorum ve kısık ateşte kaynama seviyesine gelene kadar pişireceğim ama kaynatmayacağım arkadaşlar. Elektrikli ocak kullanıyorum. O yüzden benimki için seviye, şöyle göstereyim. Evet, şu ocak ve kısık ateş dediği için üçte açacağım ocağımı. Belki elektrikli ocak kullanacaklar olur. Bu arada jelatinlerim de hala soğuk suda çözünmeye devam ediyor. Tatlım kaynara çıktıktan kaynamadan önce hemen, yani kaynamadan hemen önce bu jelatinleri elimle suyun içinden alacağım, sıkacağım ve tatlımın içine koyacağım. Kremalı karışımım bir tarafta kaynama noktasına doğru ilerlerken diğer taraftan bunlar olduktan sonra koyacağım kaplarımı çıkarttım. Bunları silikon tercih ediyorum çünkü panna cotta'yı kalıplardan çıkarırken daha kolay oluyor. O yüzden silikon varsa tercih etmenizi öneririm. Tepsime dizdikten sonra içlerini ıslatacağım. Islattığım zaman kalıplardan daha kolay çıkıyor. Pürüzsüz bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Ve her birinin içini az önce de bahsettiğim gibi şu şekilde ıslatacağım. Çünkü daha kolay çıkıyor kalıplardan kesinlikle. Kalıplarımın hepsini tek tek ıslattım. Bir taraftan da şöyle göstereyim. Panna cottam tencerede ısınmaya devam ediyor. Jelatinlerim hala suyun içerisinde. Şu an bütün altyapıyı hazır hale getirdim. Size de bu aşamada bunları ıslatmanızı öneririm. Bu kaynama, kaynamadan hemen önce kesinlikle kaynamayacak arkadaşlar. Kaynamadan hemen önce şuradaki jelatinlerimi hiç su kalmayacak kadar şöyle suyun içinden alacağım. Arkadaşlar size de göstereyim. Şöyle. Çok güzel bir dokusu var. Slime gibi. <laughs> İyice sıkacağız arkadaşlar. Hiçbir damla bile dediğim gibi su kalmayacak. Bütün suyunu uzaklaştırabildiğimiz kadar uzaklaştırıp daha sonra bunları kaynamayan kremalı karışımın içine koyacağız. Kremalı karışımım yeterli sıcaklığa ulaştı. Ben daha öncesinde suyun içinden aldığım jelatinlerimi elimle sıktım ve olabilecek en susuz haline getirdim. Şimdi bunu kaynamayan kremalı karışımımın içine katacağım arkadaşlar. Şöyle bir hamur sıyırıcım vardı. Onu kullanacağım. Böyle şeyleri sıyırmak için bayağı pratik oluyor. Ve jelatinleri kaynamayan karışımımın içine ilave ediyorum.
Hepsini alayım çünkü ölçüsü dahilinde üç yaprak jelatin olduğu için tarifte üçten az olmasın diye bütün kaseyi sıyırdım arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu içindeki bütün jelatinler çözünene kadar karıştıracağım. Karıştırma işlemim bitti. İçindeki bütün jelatinler tam olarak eridi ve homojen bir kremalı karışımım oldu arkadaşlar. Şimdi bunları kalıplara dökmeden önce daha pürüzsüz bir kıvamı olması için önce süzgeçten geçireceğim. Ondan sonra da tek tek kalıplara ekleyeceğim. Daha sonra da buzdolabında üç saat dinlenmeye gidecek kendileri. <laughs> Şöyle dibinde iyice jelatin kaldı mı diye bakıyorum ama yok, tamamen pürüzsüz. Yine dediğim gibi daha pürüzsüz bir kıvamının olması için, kıvamının olması için süzdükten sonra kalıplarına koymak istiyorum. Gördüğünüz gibi zaten bir şey kalmadı ama yine de süzmekte yarar var. Bazen kalabiliyor çünkü. Evet. Şimdi bu aşamadan sonra tek tek kalıplarıma dolduracağım. Şöyle minik bir cezvem var. Kalıplarım da küçük olduğu için bana bu eşlik edecek. Tam ölçek olacağını düşünüyorum. Kalıplarımızı daha önce ıslatmıştık ama öyle içinde hani fazla su kaldığını görürseniz bunları, içinde kalan suları boşaltmanızı öneririm. Hani tatlının kıvamını değiştirmemesi açısından. Şöyle bir kepçe alıp evet, bu şekilde tek tek yapa yapa bütün kalıplarımı dolduracağım. Dediğim gibi sonra hop buzdolabına. Hatta elime almadan doldurmam daha kolay olacak. Beni zorladı elime aldığımda. Şöyle yapalım. Evet, bu şekilde daha kolay arkadaşlar. Böyle doldurmanızı tavsiye ederim. Dökmek, dökme riski daha az. Hepsini doldurdum. Şurada ufak bir kaza oldu. Biraz döküldü. Siz onu görmeyin. Neyse. Şimdi bunlar buzdolabına gidiyor. Bu buzdolabında üç saat soğurken, dinlenirken ve şeklini alacak hale geldiğinde gelene kadar da ben, e, bunun çilek sosunu hazırlayacağım şimdi. Sosu için çileklerimden bir su bardağı ayırdım. Daha kolay pişip kıvam almaları için şöyle kendim minik minik hale getiriyorum. Çünkü eğer güzel incelirse blender'a vermem diye düşünüyorum.
Küçük bir tenceremi çıkardım. Şöyle şu boy, bayağı minik yani diyeyim. Daha miniği varsa o da olur. Bendeki en minik şimdilik bu. Ee, buna bir çay bardağı suyu ilave ediyorum. Üstüne de nişastamı ilave edeceğim şimdi arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı buğday nişastası koyalım. Bir tatlı kaşığı dediğim gibi buğday nişastası. Ne silme ne tepeleme, ben ah, süpürme yapacağım şöyle. Yani umarım doğru söyledim adını. Şöyle koyduktan sonra buna birazcık daha koyayım. Buna çileklerimi ekleyeceğim. Sonra on dakika ocakta pişireceğim. Ve buna çileklerimi ekliyorum. Ve siz ocağa. İsterseniz bunu bu kıvamda da kullanabilirsiniz. İsterseniz çilekleriyle beraber ya da böğürtleniyle ya da ahududusuyla beraber blender'a da verebilirsiniz. Ben daha pürüzsüz olmasını istiyorum. O yüzden şimdi bunu blender'a vereceğim. O zaman birlikte blender'a verelim. Hazırladığım çilek sosumu şöyle bir kasenin içine alacağım. Tatlıyı servis edeceğim zaman üstüne bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı, bu da biraz daha kıvam alacak soğuduğu zaman. Üstüne işte bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı kişilerin damak tadına göre ekleyeceğim arkadaşlar. Şu şurada dursun. Üstünün süsü için tabakta kalan çileklerimden kesiyorum arkadaşlar. Onun için de bu aparatı kullanıyorum. Instagram sayfamı takip edenler bilirler. Bu Tefal'in yumurta doğrayıcısı. Ikea'da falan da var yani Tefal olmasına gerek yok normalde. Çileğimi alıyorum. Sap kısmını şöyle tabanına oturtuyorum arkadaşlar. Ve yıkılmasın diye şuradan parmağımla destek veriyorum çileğe. Şöyle göstereyim. Ah, bir saniye.
Başka bir çilekle deneyelim. Bu yumuşak çıktı. <laughs> Şöyle çileğimi koyuyorum arkadaşlar. Yıkılmasın diye arka tarafından parmağımla destek veriyorum. Birazcık kesince üst tarafından destek vererek en aşağı kadar sapını kesmeyecek şekilde indiriyorum. Ve daha sonra çileğimi kesicinin içinden çıkartıyorum. Şu şekilde çileğime de bununla şekil veriyorum arkadaşlar. Biraz daha kesilebilirdi. Şu mesela tam oldu, öyle göstereyim. Şöyle ayrık çilekler oluyor ya, onu ben bununla yapıyorum. Size de öneririm. Çok pratik oluyor. Böyle böyle şimdiden hemen tatlarım donarken üst süslerini de hazırlıyorum. Gerçekten şu yumurta doğrayıcı aşırı pratik oldu. Yoksa bunu bıçakla yapmak sabır zorluyor. Bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Panakotalar dolapta dondu arkadaşlar. Şimdi beraberce çıkaralım. Biraz daha donsa daha iyi olur tabii ki. Ben şöyle çıkarıyorum. Çeviriyorum arkadaşlar silikon kalıbı. Şu şekilde. Hemen yanına bir tane daha çıkaracağım. Hemen böyle çok pratik. Ama dolapta dondurma, dondurmanızı gerektiren bir tatlı. Bu da tamamen şekersiz çilek sosum arkadaşlar. Şöyle daha önceden hazırlamış olduğum çilekleri de zaten videoda göstermiştim. Ondan da şöyle bir tane şuraya indiriyorum. Ve tatlım hazır. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.